Aylardır planladığımız Ankara gezimizin ilk gününden cümleten selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Şimdi Bolu'da ilk durağımızı verdik. Bu arada otobüsle gidiyoruz ama keşke trenle gitseydik. Orası da ayrı bir mevzu. Gidiyoruz dediğime bakmayın. Ben ve heveslerim. Biz güzel bir takımız. Hava güzel, soğuk değil. Ben gayet memnunum. Normal çok üşüyen biri olarak. Tabii bunun yanında ekstra üzerimde bir kaban, içimde kazak, süveter olmasına nazaran söylüyorum. Olsun. Bolu güzel karşıladı diye düşünüyorum bizi. Buralarda güzel ama karlı. Şöyle gösterebilirsem eğer. Güzel dediğimde güneş var ve ben güneş gözlüğü takıyorsam bilin ki hava güzeldir. <laughs> Ya da kendi ışığımdan kendimi koruyorumdur. Bilemeyiz. Kim bilir. <laughs> Evet, şaka maka. Gerçekten Ankara'ya gidiyor olmak şu an beni çok sevindiriyor. Çünkü bir tatil hak ettiğimi düşünüyorum artık. Çünkü senenin başından beri hem okulu hem işi idare etmem birazcık zordu. Çok yordu beni ama sonucunun güzel olacağını biliyordum. Özellikle de Ankara'ya gideceğimi böyle hayal ettikçe, düşündükçe daha da çok heveslenmiştim çalışmaya. Son gününe kadar, hatta dün bile işteydim. Son güne kadar çalışmak ve böyle Ankara'nın hayalini kurmak bana aşırı bir dinçlik getirdi. Aa, burada da 14 burada varmış lan. Bizde de 41 burada vardı. İzmit'ime selamlar. Bunu bir açılış videosu olarak çekmek istedim. Ankara'da bunun devamı gelecek. Ya bu arada bunun açısını ben şimdi ayarlayamıyorum ama boş verin, o kadar da önemli değil. Önemli olan söylediklerim ve heveslerimin karşıya geçmesi. Neşemin karşıya geçmesi, cıvıltımın karşıya geçmesi. Özlemişim bu hallerimi. Bu arada hayatımın ilk tek başına olan gezisini bugün başlatmış bulunmaktayım. Ayrıca Ankara'ya gidişimde her zaman bir üzüntüyle, her zaman bir rahatsızlıkla gitmiştim. 2014'te de 2020'de de maalesef ki böyle bir hüzünçle gitmiştim ama şu an hayallerimin tam ortasında olan bir kadın olarak, bir cumhuriyet kadını olarak bu cumhuriyet kadını sıfatını, yakıştırmasını kendime yapmak istiyorum. Çünkü bu sene gerçekten farklı bir Şükran olduğumun kanaatindeyim. O yüzden bu cumhuriyet kadını sıfatını kendime yakıştırdım. Bir cumhuriyet kadını olarak tek başına dimdik hayallerinin peşinden giderek bu sefer Ankara'nın beni kabul etmediği o AŞTİ'de şimdi öğretmen olarak kendi paramı kendim kazanarak kendime bir gezi oluşturarak gidiyorum. Bunun gururunu, bunun mutluluğunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama benim için müthiş güzel bir şey. Öncelikle burada kendime çok teşekkür ediyorum. Canım kendim, iyi ki hayallerinden vazgeçmedin. İyi ki kendinden vazgeçmedin. Her şeye rağmen tekrardan başlayıp kendine yeniden bir hayat kurdun. Kendime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ya vallahi gözlerim doldu. Yani gözükmeyebilir gözlüklerden ama <laughs> gerçekten kendime gurur duyuyorum. Eda benim liseden kalan tek arkadaşım olabilir. Zeynep Sude'nin haricinde. Zeynep Sude, seni çok seviyorum. İyi ki varsın bu arada. Keşke sen de olsaydın. Eminim ki kalbin bizimle beraber olacak. Buna gönülden inanıyorum. Eda sağ olsun beni evinde ağırlayacak. Aynı zamanda ilk hayaline de onlara tekrardan teşekkür ederim.
Ankara'da görmek istediğim çok kişi var, çok şey var. Şu an kameramın olması bile o kadar güzel bir şey ki gerçekten kendime gurur duyuyorum. Bunların böyle çok tatlış ilerlemesi beni aşırı mutlu ediyor. Yani bunu her hayalini kurduğum her şeyin gerçekleşmesi beni ayrı bir mutlu ediyor. Çünkü bunlar 4 sene önceki Şükran'a göre çok olumsuz, çok imkansız ve asla olmayacak şeylerdi. Ama şu an gerçekten bütün imkansızlıklara rağmen kendi kendime her şeyi yaptım. Tabii ki de arkadaki destekleri söylemiyorum. Orası ayrı bir mevzu. Ama şu yolda eğer yürüyebiliyorsam, Ankara'da kendime bir plan oluşturup gezmeye çıkabiliyorsam ne diyeyim? Vallahi helal olsun be Şükran. Yaptın kızım he. Ben her zaman dik başlıyımdır çünkü tacım düşüyor. Kusura bakmayın. O yüzden şimdilik bu kadar şeyler söyleyip devamını da Ankara çekmek istiyorum. Sizin de böyle, ya sizin diyorum ama 30 kişi falan herhalde. İnşallah abonelikten çıkmamışsınızdır. <laughs> Kim yansıtıyor muyum? Güzel miyim? Bayağı güzelim bu arada. O zaman Ankara'da görüşmek üzere. Ankara'dan soğuk bir soğuk ama sop soğuk <laughs> bir Ankara gününden cümleten selamünaleyküm. Dün böyle minicik minicik şeyler çektim. Çok azıcık şeyler çektim. Gittim özledim. Burası çok karışık. Kayboluyorum sürekli. <laughs> Metroda bile kayboldum, Allah kahretmesin. Çıkıştayız. Bu arada dağdayız. Ankara'da değiliz yani. Kastamonu'ya daha yakın şu an. Ay lacivert Fiorino. Yapacağım şeylerden iki tanesi Kelime Müzesi ve 54 Sakarya. Allah'ım bu benim peşimi bırakmıyor. Kelime Müzesi ve Anıtkabir. Anıtkabir için çok heyecanlıyım. Onun için kombinim hazır. 2 gündür aynı kombini giyiyorum. Çünkü Ankara'ya yakışır bir kombin yapacağımı tahmin edebiliyordum. Çok da güzel oldu bu arada. Ay gel. Gel, ben seni dün sevmiştim şapşal şey. Ay yavrum benim. Oy oy oy. Sana miyav bak. Bak kim var burada? Miyav. Aa. Sana miyav. Çok tatlısın. Sana miyav gel. Dikkat et ama, tamam mı? Böyle gel. Gittiğimiz yerlerde tekrardan çekeceğim. Şimdilik Allah'a emanet.
Kapanış videosunu aşırı çekeyim dedim. Çünkü o kadar yoğun bir şekilde bugün geçirdim ki yani hem Anıtkabir hem Kelime Müzesi gerçekten böyle çok dolu dolu geçti ve aşırı keyifliydi. Otobüsün kalkmasına 45 dakika var. Buradan Kastamonu'ya geçeceğim. Bu iki günü değerlendirecek olursam hayatımın en güzel iki gününden iki günüydü. <laughs> Gerçekten kendimle yaptığım en güzel gezilerden bir tanesiydi. İnşallah devamı da gelir. Bu videoyu son kez çekmeyeceğim biliyorum. Daha devamı gelecek. Daha gezeceğim bir sürü şey olacak. Bir sürü yer olacak eminim bundan. Sadece bu bir başlangıç olsun. O yüzden bana canı gönülden inanan yoldaşlarıma çok teşekkür ederim. Çünkü zaman kendimle alakalı bir şey yapsam benden önce bana inanan bir sürü kişi oluyor. Çok teşekkür ederim. İnşallah dediğim gibi hem kendime hem de size bir sürü yer, bir sürü şey gösteririm. Diyeceklerim bu kadar. Yorgunum. Sadece eve gidip uyumak istiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonrakilerde görüşmek üzere.